Evet çocuklar merhaba. Şimdi sizinle bugün geometrik cisimleri işleyeceğiz. Geometrik cisimleri işlemeden önce e, biz daha önce öğrendiğimiz geometrik şekilleri bir tekrar edelim. Gördüğünüz gibi e, bu şeklin adı neydi? Kareydi. Karenin bütün kenarları eşitti. E, bu şeklin adı dikdörtgen. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. İki uzun, iki tane kısa kenarı var. Bu üçgen, üç tane kenarı vardı. Bu da çember çocuklar. Bu geometrik şekillerin kapladığı yer eğer iç doluysa biz onlara bölge diyorduk. Karesel bölge, dikdörtgensel bölge, üçgensel bölge, daire. Eğer ki çember çocuklar içi boştu, eğer içi dolu olursa daireydi adı. Evet, daire. Şimdi bu geometrik şekiller bir araya gelerek geometrik cisimleri oluşturuyor. Geometrik şekiller birden fazlası bir araya geliyor, kapanıyorlar, kapanıp geometrik cisimleri oluşturuyor. Peki geometrik şekillerle cisimlerin arasındaki fark ne? Geometrik cisimler çocuklar yerden yüksektir bakın. Yüksekliği vardır. Yerden bir yüksekliği var bunların. Bakın yerden yüksekliği var. Hepsi yerden daha yüksek. Geometrik cisimler yerden yüksektir çocuklar. Geometrik şekiller ise dümdüz bakın yüksekliği yoktur. Geometrik şekillerin yüksekliği yok. Cisimlerin yerden yüksekliği var. Evet. Şimdi şöyle bir geometrik cisimlere baktığımızda çocuklar köşeleri var. Bakın sivri köşeleri olanlara biz prizma diyoruz. Evet. Bunlar prizma. Bu bir prizmadır. Köşeleri var. Bakın sivri köşeleri olduğu zaman, sivri köşeleri olduğu zaman bunlara prizma diyoruz. Bu da bir prizma. Bu da bir prizma. Evet. Bunların sivri köşeleri var. Bir de yüzeyleri düzdür bakın. Biz bu gördüğümüz alanlara yüzey diyoruz. Bazı yerlerde yüz de denir. Bakın geometrik cisimlerin yüzleri var. Yüzeyleri. Ve dümdüz bakın. Dümdüz. Gördüğünüz gibi yüzeyi dümdüz. Bunun da yüzeyleri dümdüz. Bakın yüzeyleri dümdüz. Bu da yüzeyleri dümdüz. Bunların adı neymiş? Bunlara biz prizma diyoruz çocuklar. Bunlar prizma. Köşeleri var, yüzleri düz. Evet, sivri köşeleri varsa prizma diyoruz. Unutmayalım bunu. Buna gelelim çocuklar. Bakın, kenarı ve köşesi yok bunun. Kenarı ve köşesi yok. Bunun adı silindirdir çocuklar. Silindir. Bunun kenarı, köşesi yok. Silindir. Bu da çocuklar kenarı ve köşesi hiç yok. Yüz yuvarlak. Bakın, küredir adı bunda. Küre. Evet.
Bu silindir, kenarı köşesi yok. Bu küre, bunlara da biz prizma diyoruz çocuklar. Bu da özel bir prizmadır. Çünkü şöyle yüzlerine dikkat ederseniz çocuklar, bakın hangi şekle benziyor yüzleri? Evet, bakın kare. Bütün yüzleri kare. Kareye benziyor. Evet, bunun adı küptür çocuklar. altı tane yüzü vardır. Biraz sonra size ikinci videoda ben e, açık hallerini göstereceğim. Orada daha iyi tanıtacağım. Bunun adı küp. Evet. Bütün yüzleri karedir çocuklar. Küptür. Evet. Şimdi şöyle bir baktığımızda mesela bunun adı e, geometrik cisimler çocuklar, üstünde hangi şekil varsa o adı alır. Bunun üstünde ne var? Hangi şekle benziyor bu? Evet. Hangi şekle benziyor? Bakın. Üçgene benziyor değil mi? Evet. Üçgen. Bunun adı üçgen prizma. Evet. Üçgen prizma. Bakın. Üçgen prizma. Zaten bir tek bunda üçgen var. Evet. Bu üst yüzüne bakın. Neye benziyor? Evet. Kare değil mi? Kare. Bakın. Kareye benziyor üst yüzü. O zaman bunun adı ne? Kare prizma. Evet. Şuna baktığımızda çocuklar bütün yüzleri dikdörtgen. Dikdörtgen, dikdörtgen, dikdörtgen. Bakın dikdörtgen. Bunun da adı o zaman dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizması. Bunlar prizmaydı. Üçgen prizma, kare prizma, dikdörtgenler prizması. Bu her yüzeyi kare olan prizmanın adı ise küp çocuklar. Küp. Bunun adı çocuklar şöyle baktığımızda üstü neye benziyor? Evet, bakın daire, değil mi? Daireye benziyor üstü bakın. Bunun adı silindir çocuklar. Buna biz silindir diyoruz. Bunun adı silindir. Bu top da çocuklar küredir bu. Değil mi? Yüz yuvarlak küre. Evet. Şimdi biz şöyle baktığımızda etrafımızda birçok cisim vardır. Birçok cisimler bu şekillere benzer. Mesela bu neye benziyor? Çadıra benzemiyor mu? Değil mi? Çadır gibi duruyor bakın. Üçgen prizma çadıra benziyor. Üçgen prizma çadıra benziyor. Çadır gibi. Ee, evlerin çatısı gibi bakın. Evlerin çatısına benziyor. Çadıra benziyor üçgen prizma. Bu kare prizma bakın. Kare prizma. Yanları dikdörtgendir. Üstü karedir. Üstünde kare olduğu için, üst yüzünde kare olduğu için kare prizma diyoruz. Kare prizma neye benziyor? Buzdolabına benziyor değil mi? İlaç kutularına benziyor. Aynı şekilde bakın. Dikdörtgenler prizması. Her yanı dikdörtgendir. Bu neye benziyor? Evimizdeki dolaplara benziyor değil mi? Dolaplar. Bu şekilde dolaplar var.
Evet, silindir neye benziyor çocuklar? Silindir sobaya benziyor mesela. Sobaya benziyor silindir. Evet, sobaya benziyor. Ee, soba borusuna benziyor. Borulara benziyor. Sonra bakın burada bir bardak var. Bakın silindir şeklinde görüyor musunuz? Bardak silindire benz-, silindir şeklinde. Silindir şekline benziyor bardak. Evet. Altında üstünde daire var. Evet. Düz yüzeyi daire. Küreye benzeyenler işte gördüğünüz gibi top, sonra yer küre, dünya maketi var, okulumuzda da var. Yer küre, portakal, karpuz. Bunlar neye benziyor çocuklar? Bakın top, basket topu, futbol topu. Bunlar e, küreye benziyor. Şu da küp çocuklar. Bu da hediye paketine benziyor bakın. Hediye kutularına benziyor değil mi? Bir de şu var bakın küp. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Zeka küpü diyoruz bakın. Küp şeklinde. Her yanı karedir çocuklar. Bu da zeka küpü. Evet. Mesela silindir, tuvalet kağıdı ruloları, kağıt havlular silindirden oluşuyor. Bakın silindir. Boru şeklindedir. Evet. Bir sonraki dersimizde geometrik cisimleri tanımaya devam edeceğiz.